Şehirden Haberler programımız kaldığı yerden tüm hızına devam ederken biz de sporla buluştuk diyoruz. Sporun bütünlüğünü, yapmış olduğumuz faaliyetleri, hizmetleri Önder Bey'den dinleyeceğiz. Programımıza başlamadan önce Önder Bey'i kısaca tanıyalım istiyoruz. Hoş geldiniz programımıza. Öncelikle Önder Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk hanımefendi. İyiyiz şükür. Sağlığınıza duacıyız.
Şimdi buradaki hizmetlerimizi konuşacağız, kardiyo diyeceğiz, spor alanındaki tüm faaliyetleri sizden dinleyeceğiz ki siz de bu işe gönül verdiniz. E, sporun amacını, tüm süreçleri sizden dinleyeceğiz ama öncesinde sizi tanıyalım biz kısaca. Önder Bey kimdir?
Önder Bey kimdir? Çok iyi bir soru. Ee, Avrupa'da yaşıyorum normalde. Yıl iki bin yirmiden beri aşağı yukarı Türkiye'deyim, Ereğli'deyim daha çok. Tabii ki git gel yapıyorum Avrupa'ya. Çocuklarım çünkü orada okuyor. Daha hala oradalar kendileri. Ben de bu bir spor salonuyla başladım buraya. Daha doğrusu ufak bir salonla başladım buraya. İkinci salonu yaptık işte. Üçüncü salon falan derken biraz büyüdük. Evet.
Bugünlere kadar geldik. Evet. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim ve
Evet, bir buçuk iki sene falan sürdü aşağı yukarı. E, bu yaptığımız son mekanda işte burası. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı. Burası bir sekiz yüz elli dokuz metrekare alanlık spor salonu. Öyle diyeyim yani.
zaten iki katlı bir işletmedeyiz ama ilk şubemiz değil tabii ki. Biz işlerimizi büyüttük ve daha da genişletmek istiyoruz. Bu alandaki projelerimizde, projelerimize de yer vereceğiz. E, ama tabii önceliğimiz şu an buradaki işlemleri konuşmak ve aktaralım izleyicilerimize de. E, ismimiz Önder ama çocuklarımızın ismi, ismini işletmeye verdik ve Ali Poyraz olarak işletmemizi açtık diyoruz. Gerçekten de çok güzel düşünmüşsünüz. E, peki burada hocalarımızdan da bahsedeceğiz ama ekip kadromuzdan önce bir bahsedelim. Sonraki süreçlerimizde konuşalım sizinle.
Evet hanımefendi. Ekibimiz aşağı yukarı bir on bir on iki kişilik falan ekip. Benle beraber on üç kişiyiz. İşte arkadaşlar birinci kademe, ikinci kademe antrenörlük belgesine sahip. Yani işletmede ne gerekiyorsa o şekilde, ya fizik tedavisi olsun, ne bileyim işte jimnastiği olsun, dövüş sporu olsun, hepsinin ayrı ayrı yerleri var. Ha, ona göre de e, hepimizin ya, belli başlı bölgelerinde ya şey var, e, antrenmanı var, antrenörü var, öyle diyeyim artık.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Ee, peki Önder Bey, e, sporu bize biraz anlatabilir misiniz? Elbette ki önemini biz biliyoruz, bize faydası olduğunu biliyoruz ama bu faydalar spor yapma doğrultusunda neler yapılmalı ve doğru spor yapılımı aslında nasıl olmalı? Yani biz evde kendimizle uygun bir şekilde bir strateji geliştirip spor yapabilir miyiz? Bunu en uç mertebeye taşımak ve sizden de bilgi almak istiyoruz.
Evet, kesinlikle ya bu pandemi esnasında falan e, evimizde ufak tefek de olsa kesinlikle ya kesinlikle dört dörtlük olmasa da e, belli başlı bir egzersizlerle falan e, beden eğitimimizi, egzersizlerimizi yapabilirdik.
Doğru spor yapılımı nedir, ne demektir?
Doğru spor yapılımı ilk etapta e, dört dörtlük ekipmanlarla başlar. Ya harbi harbi ergonomik olması şart.
Yani nasıl diyeyim size, ya bizim benim yani şahsen kullandığım ve Avrupa'da kullandığımız ekipmanlar olsun, spor aletleri olsun, egzersizleri olsun. Bunlar fizik tedavisinde kullanılan aletler. Ya değişik değişik markalara yönlendim ben mesela. Mesela e, ne bileyim işte gördüğünüz gibi orada Hattrick Pro var, Diesel Fitness var, Technogym var, işte e, Matrix var. Ya bunların hepsini aşağı yukarı ben de kullanıyorum salonda. Ya bunlara yönelik kesinlikle ve kesinlikle antrenman ya yönlendirilmesi şarttır.
Yani aslında sadece bizim egzersiz yapmamız yeterli değil.
Evet.
Tabii ki yanımız, evet. Yani spor yapmanın önemi de tabii ki yapmış olduğumuz cihazlarla evet. da bir bütünlük içerisinde. Peki fizik tedaviden bahsettiniz. Bu fizik tedavi süreci bu spor salonunda nasıl işlem gerçekleştirebiliyor?
Bunu biz hanımefendi birebir yapıyoruz. Birebir antrenman ya birebir antrenör eşliğinde yapıyoruz. Ya herhangi bir sıkıntınız varsa fizik tedavisi içinde, yani omuriliklerinde olsun, ya diz eklemlerinde olsun, omuz iliklerin eklemlerinde olsun, hani ne olursa olsun bunu doktorun verdiği rapora göre biz kendimiz size yönlendirerek, yani bu sorununuz var aynen ona göre yani program yaparak sizle birebir antrenman yapıyoruz.
Program yapılıyor. Peki ben bir şey merak ediyorum. Herkes zayıflamak için bazen sporu kullanabilir ya da vücut geliştirme için. Peki kilo almak için e, isteyenler, zayıf kişiler, vatandaşlarımız, müşterilerimiz e, bu kilo alma doğrultusunda nasıl spor yapmalılar? Sizin önerebileceğiniz püf noktalar nelerdir?
Şöyle bir şey var zaten hanımefendi. yüzde ellisi kilo almak ister, yüzde ellisi de zaten kilo vermek ister. Ya kilo vermek de almak da bir o kadar, ya ikisi de birbirinden zor diyebilirim. Ama onu kolaylaştırmak için bizim birebir ya çalışmamız gerekiyor ve ya sizle program uygulamamız gerekiyor. Bu kilo vermede, pardon almada diyordunuz değil mi? Ya kesinlikle ve kesinlikle onun e, ya beslenmesini, ya alacağımız alacağımız ekstra yani e, amino asit olsun veya protein olsun, karbonhidratlar olsun, bunun yani değişik değişik ya alım sistemini, daha doğrusu kullanım sistemini, ya bunu şey yapmamız lazım ya bakmamız lazım ve karşıdaki yani kilo alacak kişinin, personelin e, kilosuna göre, kendi ebatına göre, yaşına göre, büyüklüğüne göre, yani öyle diyeyim artık, biraz Türkçem bozuk biliyorsunuz. Daha çok Avrupa'da yaşadığım için.
Gayet güzel aktarıyorsunuz bence.
<laughs> Ya yapmaya ya çevirebildiğim bu kadar oluyor aşağı yukarı. Ve bir arada bu arada söyleyeyim, e, mesleğimi de ya bu Fitnessbetreuer Lehre olarak geçiyor Avusturya'da. Bunu sadece Almanca olarak şey yaptım, gördüm. Bunun Almancasını harbi harbi yani detayla Türkçesine çevirmek çok zor oluyor. Ya zorlanıyorum ya. Onun için kusura bakmayın.
Ben eminim ki izleyicilerimiz de sizi gayet güzel anladılar. Biz de sizi gayet güzel anlayıp iletişim, kontak kurabiliyoruz diyelim.
İnşallah.
Ee, yavaş yavaş sonlandıracağız. Lakin sormak istediğim e, birkaç sorum daha olacak. Hocam diye hitap etmek istiyorum size. Buradaki danışanlarımız e, kaçla kaç arasında burada spora geliyorlar ve her birine ayrı ayrı mı bir program ayarlıyorsunuz yoksa grup çalışmalarımız da oluyor mu?
Aynen. Daha çok bizim çalışmamız individuelles program deniyor buna. Individuel demek yani kişi başı, yani personelin kendine göre program, yani eğitmenliği.
Tamamen kişiselleştiriyoruz.
Yani herke, herkesin aynen kişiselleştiriyoruz. Herkesin ebatı başka. Ya bazı programlarda belki görüyoruz. Ya benim en kızdığım şeylerden, konulardan biri, adam bir program yapıyor. Ha işte bu program e, üç boyutta, yani haftanın üç gününe dağıtılmış şekilde. E, herkesin programı aynı ama öyle bir saçmalık yok.
Peki doğru spor yapımında e, saat kaçla kaç arasında, yani en yoğun spor temposunu kaçla kaç arasında tutturabiliriz?
Hanımefendi ya bir antrenman ya bir antrenman programının çıkması sadece bir kırk beş dakika, altmış, altmış dakika falan maksimaldir. Ya fazlası zaten gereksiz.
Fazlası zarar mı olur?
Ya çoğu zaten bizim buraya takılan yüzde doksanı dört dörtlük, yani işinde gücünde olan insanlar olduğu için ya fazlası zarar.
Peki yurt dışındaki e, e, projelerimiz olacak mı? Yurt dışında da böyle bir yer açmayı düşünüyor muyuz? Yoksa başka faaliyetlerimiz olacak mı bu?
Orayı, orayı, orayı bitirdim. <laughs> Yurt dışını bitirdim. Daha çok kendi, aynen, evet kesinlikle buraya geldim ve burası benim için yani can damarı şu anda.
Türkiye'ye geldik, Konya'dayız.
Ereğli kendi memleketim. Ya ailem buradan gelme tabii ki. Ailem Ereğli. Onun için de Ereğli'yi tercih ettim. Ereğli'yi seçtim. Ve gurbetten, ya başka bir gurbete gitmek zaten saçmalık olurdu benim için. Kendi memleketim diyorum ben. Ve kendi memleketimden, özellikle kendi memleketimden sporcu çıkarmak. Yani büyük şehirleri aynen tur-, turnuvalar, turnuvalar o ekstrası zaten.
Zaten turnuvalar da düzenliyoruz.
Bu hazırlık turnuvaları daha çok bizim yaptığımız turnuvalar kendi şeyim spor salonumuzda. Ee, önemli olan ya gerçekten belli başlı bir seviyeyi yakalayıp Avrupa'ya çıkartmak. Sporcuyu yani kendi memleketimden Avrupa'ya çıkartmak. Hep kendi gittiğim, geldiğim yere. Biliyorsunuz bu fitness body, ondan sonra pow-, powerlifting falan daha çok Avusturya, Almanya. İngiltere, Amerika falan daha sonradan gelme yani. Hatta bu Arnold Schwarzenegger denen adam bile yani en popüler yapan yetmişli yıllarında, altmışlı yıl, altmıştan sonra pardon yetmişli seksenli yıllarında Arnold Schwarzenegger'dı. O da aynı e, ülkeden çıkıyor benimle. Yani ben Innsbruckluyum, o da Steiermarklı.
Eminim ki çok daha güzel projelere imza atacaksınız. Zaten burada sadece spor alanında değil, biz turnuvalar ve yarışmalar da düzenliyoruz.
Evet, evet.
Amacımız zaten yetiştirmek diyoruz. Danışanlarımızla birlikte bu yolculukta da siz de onlara eşlik ediyorsunuz diyelim. Çok teşekkür ediyorum Önder Bey'e vermiş olduğunuz bu değerli bilgileriniz için.
Evet, evet. Evet hanımefendi.
Buradan sizi izleyen ekran başındaki değerli izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Herkesi spora davet ediyorum. <laughs> Kesinlikle ve kesinlikle. Yok, nerede olursa olsun. Ya spor salonumuz, evet spor salonumuz olmasa bile haftada üç kere kesinlikle veya dört kere her neyse yürüyüşe herkesi davet ediyorum.
Çıkın çıkın gelin spor yapın.
Ya kesinlikle.
Hep birlikte yürüyelim diyoruz.
Kesinlikle.
Ve Önder Bey'e vermiş olduğu kaliteli bir işletmede de kaliteli program için çok teşekkür ediyoruz. Konya'dan size seslendik, Ereğli'deydik bugün, sporun önemini konuştuk diyoruz ve turnuvalarımıza da değindik. Bir sonraki durağımızda görüşelim. Görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.
Sporcularım geliyor Avrupa. <laughs>